Herkes şeyi sormuş, e, şu çene altını sormuşlar. E, <laughs> ya şu hele efektime <laughs> aynı komik geldi bana bir anda. Diyeceksiniz ne, nesi komik, komik işte, güldüm. <laughs> Aa, çenem bu şekilde bakın. Gerçekten gıdığımın gittiğini de hissettim. Bu arada neden çok aktif değilsin diyen birkaç arkadaş var. Ya son zamanlarda böyle bir direncim düşük, bir şeyler oluyor, anlamadım. Ee, Covid movid değilim. Soranlara şimdiden cevap vereyim. Ya böyle bir direncim düşük, bir tuhafım. Biraz önce bile merkezdeydim. Geldim eve, yine tansiyon düştü böyle. Dinleniyorum. Geçmiş olsun diyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum. Biz efektsiz yapamayız. Efektime <laughs> takalım. Burada gerçekten e, önceden şöyle bir şeydim. Yani tek seansta da olsa fark ettim yani. Bakar mısınız? İzde kalmıyor arkadaşlar bu arada. Ama ikinci seansta kesinlikle bu gıdığım komple gideceğine inanıyorum. Bakın çenem öne çıktı yani. Görüyorsunuz. Sivri çeneliyim normalde ama gerçekten faydası varmış. Çünkü yaktıkça deriyi geriyor. Şimdi bu sefer bu şekilde çalışacağız. İşe yarıyor arkadaşlar. Gitti gıdığım. İkinci seansta yok. Yani şimdi ben böyle tansiyon düştü, eve geldim. Can sıkıntısından bugün kendime böyle sürekli storyler atayım. Yalnız bugün de bu efekte taktım. Ay, halime bakın ya. Böyle takılacağım artık işte. Ya bu da izlemek isteyen izler. İzlemek istemeyen tırınk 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 geçer hemen. Canım sıkılıyor. Uzun zamandır da aktif değilsin diye yazmış herkes. Ee, biraz bugün fazla aktif olacağım. Boğayım sizi. Canım da çok sıkılıyor. Canım sıkılıyor. Yani bu tansiyon düşüklüğü beni mayhoş ediyor. Sarhoş gibi oluyorum. <laughs> Anlamadım ne oluyorum. Vallahi billahi benim tansiyonum düşünce hep böyle oluyorum. Halsiz oluyorum, mayhoş oluyorum ama
Happy birthday, happy, happy birthday, happy birthday, happy, happy birthday, happy.
Hemen size bu dünyanın en tatlı magnetleri hakkında bilgi vereyim. Oldukça kalın, asla kırılmaz. Arka tarafı da komple mıknatıs olduğu için kesinlikle buzdolabına zarar vermez. Üst yüzeyini de koruma kaplı yaptıkları için kolaylıkla hepsini silebilirsiniz. WhatsApp'tan çok basit bir şekilde sipariş verebilir, yukarıya kaydırabilir ya da Instagram adreslerine girip gezebilirsiniz. Hadi bakalım, tüm sevdiklerinizi mutfağa her girdiğinizde görün bakalım.
Arkadaşlar buraya gelen arkadaşlarımızı e, kendi istek ve arzusuyla story'de, hikayemizde paylaşıyoruz. Yoksa çoğunluk hiçbir şekilde paylaşmak istemiyor. Merhaba. <laughs> Çekebilir miyim? Ha bak çek diyor <laughs> mesela. Kimisi de çekmeyin diyor. Şunu belirteyim, izin almadan hiç kimseyi çekmiyoruz. Haberiniz olsun. Efendim hoş geldiniz. Buyurun. Sizi ben ağırlıyorum. İçeriye alalım.
Asya, iyi ki doğdun, iyi ki varsın Asya. Yeni yaşın kutlu olsun Asya. Mutluluklar.
Ama hepsini dökmeyeceğim. Yarısını dökeceğim. Yarısını ben içeceğim. Çünkü süt çok faydalı. Biraz dökelim. Ayakta kalan. Aslında çok yerlere mi döksem acaba? Bu kadar yeterli. Geliyorum. Asya yaklaşmasın. Yaklaş. Kaçamazsın. Kaçamazsın. Evet. Bir. Beraber ıslanalım.
Evet.
Hadi bir.
Asya'nın tipine.
İki. Üç. Hop. Oo. Evet. Evet. Süt çok faydalı. Şimdi.
Benim oğlan Hep aynı muhabbetler ya.